Camiye ve Kabe'ye şeytan girer mi? Girer. Şeytan damarlarımızda dolaşır. Şeytan camiye de girer, Kabe'ye de girer. Şeytanın giremediği bir yer var. Bir kimsenin kalbinde Allah'ın zikri var ise şeytan bir tek o kalbe giremez. Hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ki, kalpte zikrullah olduğu müddetçe şeytan kalbe giremez. Ama kalpten zikr, kalp zikrullah'tan kesildiği anda, yani o kimse zikri bıraktığı anda hemen girer. Başka bir hadis-i şerifte der ki, işte kalbin kapısında bekler. Zikrullah var ise kalpte içeri giremez. Ama kalpte zikrullah kesilir kesilmez hemen içeri girer der. O yüzden genelde zikir meclislerinde bulunmaz. Şeytanın sevmediği şeydir. Kur'an-ı Kerim'in okunduğu meclislerde, Allah'ın konuşulduğu meclisler şeytanın sevmediği yerdir. Sevmediği yerlerdir. Buradan insanları normalde getirttirmemek, oradaki insanları dışarı çıkarmak için uğraşır mı? Uğraşır. O yüzden zikrullah'a devam edenler inşallah bundan uzak olurlar, beri olurlar.